Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Clan oynayacağız. Arkadaşlar yine hilesiz. Şimdi arkadaşlar birazcık sesi kısayım. Bugün arkadaşlar hileli, ben bu oyunu hile yaptım.
Bir şey olmuyor dur.
En son arabayı alacağım. En son araba hangisi? Şu mu? Şunu aldım. Of, güzelmiş. Tamam, şimdi oyuna başlıyoruz. Oha arkadaşlar çok iyi alıyor. Arkadaşlar bu yol açıyor. Yolunda engeller var, böyle geçiyor. Ve bitti. Yani arkadaşlar bu kadar kolay. Dur ya, yanlışlıkla. Devam et. Devam et, devam. Yokmuş daha araba. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen söylemeyi unutmuştum zaten ben.
Da
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim dedim. Arkadaşlar buradaki amaç bunun nasıl oynandığını zaten ben size göstermiştim. Nasıl sınırsız yapılır bir tane video göstermiştim.
Tamam biraz
Arkadaşlar ben Skyblock'lu bir tane bir şey Skyblock Minecraft'ta oynamayacağım ya da turnuva yapmayacağım.
Telefon
Böyle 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 şeyler yapacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz ve kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız.
Telefon.
Tekrardan demiş olalım. Şimdi arkadaşlar buradaki zaten dediğimiz şey bunun nasıl oynandığını ya da nasıl bir leveller olduğunu, yani nasıl bir seviyeler olduğunu göstermek.
Bu hesap benim paylaşır. Paylaş. Kim dedi? Aracının
Yani neler vardır, nasıl oynanır ya da nasıl sürülür. Zaten burada direksiyon yok, herkes biliyordu.
Rejim videolar çekeceğim.
Hadi la. Oha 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 oha.
Ben şarjı ben çekeyim.
Oha, buz devri. Çüş, ben buna şaşırdım.
Ben de şarjı.
Ben bunu hiç beklemiyordum. Hop. Oha oha, yine bu. İşte bu. Yak. Ay. Arkadaşlar. Kediler var. İşte kedi yanımda, korkarım biraz. Ya ay, kendi yalıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Kuzenim de burada zaten alır bana saldırdığı zaman. Arkadaşlar birazcık saldırgan. Yani tam yanımda. Yani bildiğiniz tam önümde.
Arkadaşlar evet böyle yes gibi şeyler çıkıyor. Diğer videomda Sling Drift o videosu çekeceğim. Acaba nasıl ya? Ben de merak ettim. Hileli nasıl oluyor? Ben de merak ettim birden şimdi. Ama inşallah güzeldir. Hadi hadi hadi. Hadi işte bu. Arkadaşlar gökten şey geliyor. Hadi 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 işte bu. Bitti. Arkadaşlar şu güzel. Yani bu güzel de. Of, ben bunu merak ettim. Bir bunu deneyelim. Nasıl ki? Bir bakalım. Oha güzelmiş. Açtım. <laughs> Tam sığıyor. Hadi ya, yapamadım. Arkadaşlar böyle arabalara yol veriyoruz. Böyle nasıl diyeyim? Yolduğumuz zaman bize altın geliyor. 3 kişi getirmiş Mike be anasını. Neyse. Arkadaşlar 10. levelde videoyu bitireceğim. Hop. Aa anasını. Hadi hadi işte bu. Hadi la işte bu. Oha arkadaşlar çok zor. Aa arkadaşlar yolcular varmış, haberim yok. Hadi hadi yapamadım, Allah kahretsin. Hayır hayır hayır, onu unuttum. Yapacağım yapacağım. Yapamıyorum işte. Arkadaşlar özür dilerim. Hayır hayır. Hayır işte bu. Kaç kişi almışım bir sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 kişi. Of.
Taklidini yapıyor.
Hiç olmamış.
Bak Arda.
Bakın bakın hop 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 kontrolsüz. Hop hop hop. Hadi lan çık önümden. Başlarım işinize. Nasıl gideceğim ki oraya? Neyse. Ya nasıl gideceğim? Yürüyün. Ben kurallara uyuyorum tabii ki de ama bu oyun olduğu için. Ve oyun böylece 10. levelde biter. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonra geldik. Bu videoda nasıl hangi arabalar olduğunu gördük. Oha bu güzelmiş. Bu videoda neler olduğunu gördük. Diğer videomda görüşürüz ve hoşça kalın.
Şey dersen.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız.